Yok abi, bütün karılarla konuşuyor. Fake hesap olsa bile konuşuyor. Karı olsun yeter.
F13 mü? Dur bakayım bir basayım, işe yarayacak mı? Aa, klavyede F13 yok. <laughs> Ya chat. <laughs> Aptal olduğum için bilmiyordum. <laughs>
Chrome'a yeni özellik gelmiş, F13 basını tema değiştirebiliyorsun. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yaparsam da yan ekrandan yapacağım şu an. F13. Çok merak ettim, ne olacak? F13. Lan! F13 yok! Aksan mı? Ay. Bu arada koltuk cızırt etti. Duyduysanız YouTube'a gidip de Elanur osuruyor diye video atmayın. Al bak, bir daha yapıyorum. Duyuyorsanız eğer.
Ferit aramaya siyah peynir yazsan abi. Siyah peynir. Amına kodumun çocuğu. Siyah peynir travestileri porno izle, sikiş izle, Türk porno çıktı. Bak Allah'tan yan ekranda yaptım ha. Bu ne amına koyayım siyah peynir, ne pis bir şeymiş ya. Oğlum siz neler izliyorsunuz?
Çok küfür ediyorsun, çoluk çocuk var. Bir şey de diyemedim. Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür etti hani böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim falan desem normal standart benim küfürlerim evet itici ama bu tarz durumlarda hani en fazla ulan çok ucuza gitti amına koyayım diyorumdur o. Amına koyayım hızlı çıkıyordur yani. <laughs> Tövbe. Az önce uyarı yapan abi çocuk var diyen ağlıyor şu an değil mi? Demez olaydım. Sormuş. Witcher. Ne oldu amına koyayım? Az siktir lan, tablom nerede?
Kemal bir şey değil mi? Senden daha iyi yapıyor ya bu işi.
Haydi bakalım.
Bak bak, Mehmet abinin tanıdığı birini çektim.
Kim lan o?
Hazreti Ali az önce para attı ya.
Ali!
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi, cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Allah.
Malı. Ne gülersiniz ya? Ali!
Ya. Efendim abi.
Tamam.
Burada da neden konuşamıyorsun diyorlar. Lan kaç derecede kaç derece suya atlamışım. Nefesim öyle bir kesildi ki. Bir de ben niyeyse Mersin'le adam artistlik yapacağım ya. Havuzun ta ortasına bombalama atladım böyle.
Sen havuza tekme attın oğlum, ben ilk defa böyle atlayış gördüm yani.
girerken Sen kalkışımı görüyor musun? Yunus balığı gibi yarıya kadar kalkıyorum. Boy değil ha orası.
<laughs> Yunus balığı değil o galiba.
Yunus balığı değil mi? Niye oğlum Yunus balıkları öyle?
Yunus balığı değil gibi o.
Lan gerizekalı boya kadar kalkıp şey yaparlar.
Sen daha çok mirket gibi atladın.
Lan yok oğlum böyle şöyle yapıyor.
Mirket gibi atladın, rakun gibi çıktın kardeşim. Yani.
Ya ben sizin ağzınıza sıçayım ya. Gerçekten var ya. Rakunlama mı atladın?
Sonra niye Mir Kemal?
Rakunlama ne demek oğlum? Bir kere rakun suyu sevmez.
Sever lan bu arada.
Sen ne sevmiyorsun Kemal?
Sever bu arada.
Selam.
Mükreş'cim hoş geldin.
Hoş geldin.
Devam.
Bu arada.
Sevmez bu arada. Suyu hiç sevmez.
Sever abi. Net sever.
Sever abi.
İddiaya girelim
Abi adam rakun niye iddiaya
Ben sevmiyorum deyip sıyrılacaksın sen bundan, biliyorum seni.
İddiaya girelim mi?
İddiaya giriyorum.
Neyine lan?
Neyine lan?
Ne, sen, tamam ne, senle mi giriyoruz? Tamam lan. Neyine?
Dur bir dakika, önce bir Google'layayım.
Ya bak sana yemin ediyorum şey yapıyor, sevmiyor.
Abi rakunlar suyu... Tamam lan, giriyor mu iddiaya?
Tamam. Rakungillerin familyasından memeli hayvan cinsi. Rakunun yurdu su yollarının, göllerin ve bataklıkların çevresidir. Geceleri buralarda su kıyılarına...
Tamam 5 lirasına giriyor mu, 5 lira donate atmasına?
İnce parmaklı rakun iyi bir yüzücüdür.
Lan işte yüzücü hayvan. Suyu sevmeyen hayvan yüzücü mü olur amına
Tamam at oğlum hadi 200 lira mı?
At 200 lirasını.
5 lira lan ne?
200 lira, 200 lira dedi bu arada.
Ya geri zekalı mısın? Sen rakun musun oğlum?
Konu kilit, konu kilit.
Sen rakun musun Jiro?
Konu kilit iş
Bana bunun cevabını ver. Sen rakun musun?
Hayır, peki sen rakun musun?
Ben rakunum, yüzmeyi de sevmiyorum. Suyu da sevmiyorum. At lan 200 lira.
Arkadaşlar
Alın lan
ben rakunumu aldım.
Klip aldım.
Ben rakunumu aldınız.
Bitti olay.
At 200'ü.
Hadi geçmiş olsun. Arada biz 50'şer 50'şer öderiz abi.
At 200'ü.
Hadi
arkadaşlar Word mü?
Word.
Bayağı Word. Bayağı Word.
Bu kadar.
Sesim bir gevşek bir insanı andırdı.
Yani gevşek değil de şimdi bir şey diyeceğim. Neyse, terbiyemi bozmuyorum kardeş.
İstersen daha kardeş de burada birbirimize kapışak ha.
Bak kardeş, kaşınıyorsun, kaşımayayım.
Kardeşim sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
Kimim?
Orospu çocuğu.
Tanıdılar, kaçın.
Kaçın.
Ali bu büyük ihtimalle sana dedi cidden ama.
Ali büyük ihtimal sanaydı.
Harbi Ali.
Seni tanıdı galiba. Damperli
150 TL oldu. 150 TL oldu.
Oğlum biri almaz diye düşündüm. Damperli kamyon ne?
O zaman diğer soru benden geliyor.
Gel hadi.
Aldığınız damperli kamyona sevgilinizin adını arka tarafa yazdırır mıydınız?
1, 2, 3 cevaplayın.
Evet.
Tabii ki evet.
Senin anan sikişiyor.
Senin o yaratıcı küfürünü sikeyim ben.
200 TL oldu. 200 TL oldu.
Anasını sikti tırın ya. Anasını sikti tırın ya.
Yani
Bundan daha iyisi vardı Kemal'den. Amını yüzüne indiririm.
Abi yok etti tırın, Allah aşkına şu aynadan bir yan tarafına baksanıza ya. İnanılmaz ya. Ya Üf, gelmiştim abi de.
Dönebilirsiniz.
200 TL kazandınız. Kemal Can Parlak 200 TL'nizi verecek 100 TL 100 TL olarak.
Aynen.
Aa yok, 200 200 olarak.
Ama-
Bir dakika bir dakika.
200, 200.
Hayır, 100 100 olarak, 100 100 olarak.
Ben niye para veriyorum oğlum şimdi?
Oğlum salak mısın? 200 200 verdiriyorum sana.
Ben Kemal abim öyle şey yapmam.
Bu tam bizde mal olmuş bu amına koyayım ya.
Yaparım be, hatta 400 versin.
Var mısınız? Yok musunuz?
Oğlum başka
2, 3.
Beni atan amına
Yokuz dersek parayı alamıyor muyuz?
Ama daha vardı.
Yok.
Bir tane daha soru vardı, 300 lirada bitiyor.
Hamdi Bey'in teklifi 2000 TL. Haydi. Var mısınız?
Biz şu an 200
Burası bildiğin